Yoğurtlu Siron Böreği altı kişilik. Pişirme süresi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi beş dakika. Malzemeler: üç adet yufka, yarım çay bardağı su, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı. Üzeri için iki su bardağı sıcak tavuk suyu. Servisi için bir su bardağı yoğurt, üç diş sarımsak, yarım çay kaşığı tuz. Sosu için iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane. Yufka aralarına kavrulmuş kıyma ekleyerek böreği hazırlayabilir, rulo şeklinde sardıktan sonra kesip fırında kızartarak servis edebilirsiniz. Et suyu da kullanabilirsiniz. üç adet hazır yufkayı mutfak tezgahınızın üzerine üst üste gelecek şekilde açın. Yufkaları ikişer santim eninde uzunlamasına kesin. Ardından yufka katlarını ortadan ikiye kesin. Elde ettiğiniz her bir yufka katını rulo yaparak sarın. Fırında kızartırken yanmaması için yufka rulolarının uç kısımlarını bir iki çay bardağı suya batırıp bu kısımları üst tarafa gelecek şekilde tabanını bir yemek kaşığı ayçiçek yağı ile yağladığınız fırın kabına yerleştirin. Yufka rulolarını önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi beş dakika kadar fırınlayın. Servisinde kullanmak üzere bir su bardağı yoğurdu yarım çay kaşığı tuz ile karıştırın. üç diş sarımsağı içerisine rendeleyin. Sosu için iki yemek kaşığı tereyağını küçük bir sos tenceresinde eritin. Tereyağı eriyip kızınca içerisine bir tatlı kaşığı pul biberi ve bir tatlı kaşığı nane ekleyip karıştırdıktan sonra ocaktan alın. Kızarttığınız yufka rulolarını servis tabağına alın. Üzerine iki su bardağı sıcak tavuk suyundan gezdirin. Tavuk suyunu içlerine çektikten sonra sarımsaklı yoğurt ve sosuyla birlikte servis edin. Afiyet olsun.